Herkese merhaba dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yepyeni PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, bugün sizlerle maça girmeden önce yapılacak en iyi antrenmanı derledim. 10 dakika boyunca bunu yaptığınızda parmaklarınızı kontrol edemeyecek seviyeye geleceksiniz, emin olun. Bunu takılmadan yapana da helal olsun diyorum. Bir mermi kaçırmayana da helal olsun diyorum. Ama illaki kaçıracaksınız buradayken moralinizi bozmayın. Ben sizin her zaman yanınızdayım. Bütün antrenman videolarını sizin için en iyi hale getireceğim ve tasarlayacağım. Sıfırdan kendimizi geliştireceğiz ve daha sonra gameplay'ler de gelecek. Umarım beğenirsiniz. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Yanınızdayım. Başlıyoruz. Buraya geleceğiz. Karşıda rakip var. Sağ sol yapıp sıktıktan sonra çömelip buraya geçeceğiz. Buradan sağ sol yapacağız. Buna sıkacağız. Çömeleceğiz. Geçeceğiz. Sağ sol yapıp buna sıkacağız. Yani böyle devam edeceğiz. Tamam mı? Daha sonra daha profesyonel antrenmanlar gelecek. Ama bu çömelip kalkmaya hızlı alışıp joystick yapmaya da hızlı alışırsanız zaten rakip gözünde gerçekten ışınlanacaksınız ki. İlk başta şu şekilde yapalım. Gördünüz mü? Dostlarım, mesela ikinci antrenmanımız bu butonla cover'a geçerek sıkmak olacak, tamam mı? 4 kişi üstünüze geldiğinizi farz edin ama çok az göstermeniz lazım rakibe. Bu buton gerçekten bu işe yarıyor. Burada sürekli antrenman yapın ve bu butona alışmanız lazım. Gerçekten alışmanız lazım. Çünkü çok işe yarıyor. Bakın şimdi. Mermiler daha düz gidiyor, fark ediyor musunuz? Normal dikiz açarsam bu kadar mermiler çok gitmiyor. Şimdi gidiyor bak. Antrenman budur ya. Gerçekten burada buna bir alışın. Ondan sonra Mirza demişti diyeceksiniz. Bu butonu gerçekten kullanmayanlar var. Şaşıyorum ya. Dostlarım, şimdi bu silahları alıyorsunuz, tamam mı? 5 dakika boyunca da bu antrenmanı yapıyorsunuz. Bu antrenman sizin hızınıza hız katacak. Refleks atamıyorsanız refleks attıracak bir müddet sonra. Ama refleks atmak için zaten genel ayarlar çok önemli. İstiyorsanız onu sıfırdan çekerim. Hassasiyeti de sıfırdan çekerim. Her şeyi sıfırdan çekerim. Siz isteyin yeter ki. Ama bugün gerçekten benim yaptığım antrenmanları size derledim. Umarım hoşunuza gider. Şimdi bu antrenmanı yapıyoruz beraber.
Buna döndük. Ondan sonra döndük. Buna sıktık. Ondan sonra alıyoruz. Hop AMR ile kafasını. Ondan sonra diğer silaha geçiyoruz. Hop buna. Ondan sonra direkt hop buna. Ondan sonra direkt buna. Ondan sonra en son kapanışı bununla, tamam mı? Şimdi yapabilene aşk olsun, <laughs> başlıyoruz. Bu şekilde. Nasıl hızınıza hız katıyor? Nasıl hızınıza hız katıyor bu antrenman? Görüyorsunuz değil mi? Yani bir müddet sonra bu hıza ulaştığınızda canavar olacaksınız ya. Ya ben e-spora katılmalıyım artık diyeceksiniz. Her şeyiniz tam olacak. Bu hıza ulaşan biri zaten şu saatten sonra böyle bir video izlemez. Gidip de YouTube'da taktik maktik izlemez. Bu hıza ulaşan biri kendi taktiğini kendi yapar. Kendi oyunculuğunu kendi yapar. Bu hıza ulaşana kadar benimlesiniz. Ondan sonra beraber gameplay'e geçiyoruz. Tamam mı? Tekrardan yapalım mı? Mermimiz bitmiş. Vallahi mermimiz bitmiş. Gaza gelmiştim. Hiç dikkat etmedim ona. Sıfırdan yapacağım bir dakika. Şimdi Mirza usulüne geçiyoruz. Yandı. Yandı bu antrenman efsane. Arabayla adamın önüne düştüğünde sağ koltuğa geçip daha sonra cover alıp adama sıkmak olacak. Nasıl biliyor musunuz? Bu şekilde. Geçtin, hop durdun, cover'a geçtin, sıktın. Bu şekilde sürekli böyle yapacağız. Şimdi dostlarım adamların karşısına geçiyoruz. Hop soldan inmiyoruz, sağdan iniyoruz, cover alıyoruz, hop zıpla. Geldik, durduk, cover'a geçtik, hop. Bu şekilde. Geldik, durduk, yana geçtik.
Gerçekten parmağınız yanacak bir müddet sonra. Dostlarım bakın, bunu antrenman olarak düşünmeyin, tamam mı? Ama bir dakika boyunca yapın. Dürbünü açıyorsunuz, sıkıyorsunuz ya siz böyle. Böyle sıkmayacaksınız. Adamlara odaklanmak için anında kapatacaksınız, sıkacaksınız. Kapatacaksınız, sıkacaksınız. Yani deminki araçtan yana inerek çömel eğil kalk yapıp adamlara odaklandığım gibi. Eğer böyle odaklansaydım adamlar gözümüzün önünde ışınlanacaktı. Dürbün açarsanız yakınınızdaki adam gerçekten ışınlanır. Böyle ne kadar amatörce değil mi? Yarın bir gün siz YouTube'a içerik çekeceksiniz ya da TikTok'a. Bu şekilde platformlarda ünlü olmak istiyorsunuz. Bu şekilde sıkarsanız, adamları vurursanız hiçbir zaman başarılı olamayacaksınız. Çünkü izlemeden geçecekler sizi. Ama böyle hıp hızlı hıp hızlı davranırsanız, ulan bu adam ne yapıyor? Bu adamda bir şeyler var, bir yetenek var deyip duracaklar. Video sonuna kadar duracaklar. Videonuz keşfete düşecek. Siz motive olacaksınız. Ben bir hafta oyuna girmediğim olmuştu. Bu antrenmanı yapmıştım. Hiç yabancılık çekmedim. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Daha fazlası için 5000 like atmayı unutmayın. 5000 like'a e-sporcu antrenmanı gelecek. Size her türlü yardımcı olacağım. Siz de like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.